Ankara Garı önünde on Ekim iki bin on beşte barış mitingine katılanlara yönelik yapılan terör saldırısının üzerinden tam dokuz yıl geçti. yüz dört kişinin yaşamını yitirdiği, yüzlerce insanın yaralı kurtulduğu katliamın dokuzuncu yılında yaşamını yitirenler anısına saldırının düzenlendiği yerde yapılan on Ekim Annelerinin Çığlığı anıtı açıldı. Anıtın açılışına Özgür Özel'in yanı sıra Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Çankaya Belediye Başkanı Hüseyin Can Güner, C H P milletvekilleri ve çok sayıda yurttaş katıldı. C H P lideri Özel yaptığı konuşmada saldırıda hayatını kaybedenleri anarak kötülüğün kaybedeceğine inanıyorum dedi.
Ve bundan sonra her on Ekim'de onu dört geçe başına geleceğimiz, kayıplarımızı anacağımız anıtı açıyoruz. Nerede bir mağdur varsa o, o mağdurların, o kayıpların ailelerinin birbirlerinin acıları üzerinden birbirlerine sevgiyle ve onurla kurdukları bağ bizi ayakta tutuyor, tutmaya devam edecek. Ben kötülüğün kaybedeceğine inanıyorum. Bugün kötülük bir mevzisini daha kaybetmiştir.